Hepinize merhaba arkadaşlar. Çiçekleri sulayacağım. Bu oyunda çiçekleri sulayacağım. Bir dakika şunu açayım. Açtım videoyu. Şimdi evet. Suyu aldım. Bakın şu kadar büyük. Şimdi şunu şöyle.
Ne bileyim, gidin doktora artık, neyse ne ortaya çıksın.
Şöyle.
Bilmiyorum ki.
Yeter yeter. <laughs> Çok doldurdum.
Zaten bir şey vermiyorlar gitsek.
Bunu da getirdim. Burada bir tane daha var. Şunu sulak. Tamam. Tamam. Şimdi en büyüklerden şöyle. Bak şu böyle. Şu da şöyle. Aha aha. Aha. Şuna bak. En büyükleri abileri. Evet. Bunu da suladık. Başka kaldı mı? Kalmadı. O zaman videoyu da artık bitirelim. Artık videoyu da bitirelim. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.